Samsun'da 14 yaşında bir çocuk sopayla saldırdığı annesine hastanelik etti. Acımasızca darp edilen talihsiz kadın yaralandı. Vücudundaki kesiklere dikiş atıldı. Başına gelenleri anlatan ve acısını paylaşan anne taburcu edildikten sonra yine evine, oğluna döndü, şikayetçi olmadı.
Evde diyor ki buraları yakarım, yıkarım, sana sorarım, sana şöyle yaparım, öyle yaparım.
14 yaşındaki çocuk annesini sopayla hastanelik etti.
Anneyi hastanelik eden tartışma kahvaltı masasında başladı. 14 yaşındaki çocuk iddiaya göre sinir krizi geçirdi. Önce evi dağıttı, ardından annesine saldırdı.
Samsun'da yaşandı olay. İddiaya göre 14 yaşındaki çocuk okula gitmek istemiyordu. Tartışma böyle başladı.
Bu internetten sana hayır gelmez, dışarıdaki insanlardan hayır gelmez diyorum. Diyor ki sen kimsin bana karışamazsın, bu benim hayatım, ben şöyle yaparım, böyle yaparım.
Olay sırasında evde anneanne de vardı. Öfkelenen genç evde önüne ne geldiyse dağıttı.
Önce televizyonu kırdı. Ondan sonra banyoyu kırdı.
Hastaneye yatıracağım seni dedim. Gittim savcılığa, dilekçemi doldurdum. Eve geldim. Anne dedi verme dedi. Ben dedi okuluma da gideceğim. Şöyle bir gün iki gün söz veriyor, sözünde duruyor. İkinci gün tekrar başlıyor.
Temizlik sopasıyla darp edilen anneye hastanede bir dikiş atıldı.
Bir şey attılar. Veriyor ama ver, ya ben onda değilim. Sadece okusun istiyorum, okula gitsin istiyorum.
İddiaya göre evde daha önce benzer tartışmalar yaşanmıştı. Psikolojik rahatsızlığı olduğu belirtilen 14 yaşındaki çocuk polis gözetimine alındı.
Tedavisinin ardından taburcu edilen anne oğlundan şikayetçi olmadı.